Sorularımıza geçmeden önce kaçını doğru bildiğinizi ve videomuza yorum yapmayı unutmayalım dostlar. Cehennemde günahkarlara işkence etmekte görevli varlıklara ne ad verilir? Doğru cevap B şıkkı. Sözlükte haberci, elçi anlamlarına gelen varlık hangisidir? Doğru cevap C şıkkı. Camilerde hatibin çıkıp hutbe okuduğu merdivenli yüksek yere ne ad verilir? Doğru cevap B şıkkı. Hazreti Peygamber namazı dinin neyi olarak kabul etmiştir? Doğru cevap C şıkkı.